İsmail Saymaz'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Sinan Ateş'in keşifçisi gaspçıymış. Eski Ülkü Ocağı Başkanı Sinan Ateş'in Ankara'da güpegündüz öldürülmesinin üzerinden altı buçuk ay geçti. Henüz bir dava açılmış değil. Hali hazırda yirmi bir tutuklu bulunuyor. Bir yanda M H P ve Ülkü Ocakları yöneticileri var. Öte yanda katiller, hırsızlar, kapkaççılar ve gaspçılar. Cinayeti organize eden Doğukan Çep, suç örgütü üyeliği, cinayet, cinayete teşebbüs, tehdit, mala zarar ve dört yaralamadan altmış iki yıl hapis cezası almıştı. Ateş öldürüldüğünde beş yıldır aranıyordu. Tetikçi Eray Özyağcı şantaj ve kapkaçtan yirmi bir yıl on ay on beş gün cezaya çarptırılmıştı. Yalnızca yedi ay cezaevinde kalmıştı. Bir de Çep'in keşif için Ankara'ya gönderdiği Suat Kurt var. Kurt, bin dokuz yüz doksan bir doğumlu. Erzurum Çat nüfusuna kayıtlı. Gebze'de yaşıyor. Kurt'un sabıka kaydını dökmeden önce cinayetteki rolünü ve itiraflarını aktarmalıyım. İki kez keşif. Kurt, ifadesinde yirmi iki veya yirmi üç Aralık iki bin yirmi ikide Çep tarafından FaceTime yoluyla görüntülü olarak arandığını söylüyor. İddiasına göre, Çep, Ankara'ya gider misin, dedi. Kurt, sebebini sordu. Çep, birisi var, arabasını, ismini ve plakasını söyleyeceğim. Gittiğimde seni görüntülü arayacağım, diye karşılık verdi. Kurt, teklifi kabul etti. Ertesi gün Çep, bin T L gönderdi. Kurt, Gebze'den otobüse binerek, yirmi beş Aralık'ta Ankara'ya indi. İnternet üzerinden bulduğu bir otele yerleşti. Kurt, talimat üzerine ertesi gün Çukurambar'da Ateş'in ofisinin bulunduğu Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'ne gitti. Çep, görüntülü aradı. Kurt'a Ateş'in ofisinin bulunduğu sokağı ve binayı, arabasının modelini, plakasını ve rengini tarif etti. Arabası kaçta gelip gidiyor, tek mi kullanıyor, öğren, bana haber ver, dedi. Kurt, bu tarif doğrultusunda keşif yaptı. Kurt, yirmi yedi Aralık'ta da keşif için sokağa geldi. Saat on beş sularında Ateş'in aracını gördü. Çep'i arayıp, araç burada, dedi. Çep ise, tamam, bekle bakalım, kaçta çıkacak, diye emretti. Tetikçi eve geliyor. Kurt, akşam saat yirmi sularında Çep'i görüntülü aradı. Yanında Zekeriya Asarkaya vardı, ikisini tanıştırdı. Çep, benim arkadaşım gelecek, dedi. Asarkaya, tamam, dedi. Çep, gece yirmi iki otuzda Kurt'u arayarak, abi çocuk aşağıda, dedi. Evin önünde siyah renkli minibüsten tetikçi Eray Özyağcı indi. Özyağcı'ya trafik kontrolüne takılmasın diye İstanbul'dan beri eşlik eden iki özel harekat polisi, emaneti, teslim edip geri döndü. Kurt, tetikçiyle birlikte Çep'i görüntülü aradı. Çep, ateş dövülecek, ayaklarından yaralanacak, dedi.
Keşifçi cinayet mahallinde. Cinayet sabahı. Çep, görüntülü aradı. Zekeriya'nın hesabına dört bin T L attım. bin T L'sini sen al, gerisini ikametteki arkadaşlara bırak, dedi. Kurt, saat onda Çukurambar'a geldi. Çep'i aradı. Arabası burada, dedi. Saat on iki nokta üç sıfır suları. Çep aradı ve, bak bakalım, abi çıkacak mı, çıkmayacak mı, diye sordu. Kurt, göz temasını kaybettim, dedi. Yarım saat geçti. Çep, gelen giden var mı, diye sordu. Kurt, cuma namazından dönen Ateş ve beraberindeki iki kişinin ofise yürüdüklerini görerek, geldikleri yere doğru gidiyorlar, diye konuştu. Çep, sen taksiye bin geç, dedi. Saniyeler sonra, sokakta bir aracın arkasında pusuya yatmış olan Özyağcı, aniden çıkarak, bir metre mesafeden Ateş'e ve yanındaki Selman Bozkurt'a kurşun yağdırdı. Ateş hayatını kaybetti. Kurt, hemen yakalandı. Sorguda çözüldü. Kurt, dosyanın en kritik sanıkları arasında yer alıyor. Çünkü Çep ve Özyağcı'nın rolünü ortaya koyuyor. Yağmadan sekiz yıl dört ay. Kurt'un sabıka kaydına gelelim. Gebze'de yirmi Nisan iki bin on bir'de Animal Kavşağı'nda yapılan trafik kontrolü sırasında Kurt ve arkadaşı durduruldu. Kurt'un üzerinden altı adet beyaz kağıda sarılı esrar bulundu. İki kişide toplam dokuz nokta dokuz gram uyuşturucu çıktı. Kurt'a uyuşturucu madde kullanmaktan on ay hapis verildi. Bu ceza altı bin T L'ye çevrildi. Bu birinci sabıkası. İkincisi, Gebze'de, on iki Nisan iki bin on iki'de on yedi yaşındaki T A, okuldan çıkmış eve doğru yürürken önünü Kurt kesti. Kurt, seninle yürüyelim, kitap vereceğim, dedi. Yürüdükleri sırada Kurt, saat kaç, diye sordu. T A, telefonunu çıkardı. Kurt, bıçak gösterip telefonu aldı. T A, ifadesinde, şahıs bıçağı çıkararak, telefonu istedi. Büyük olduğu için korktum ve verdim. O da koşup uzaklaştı, dedi. Kurt, bıçak göstermediğini, paraya ihtiyacı olduğu için, şarj edeceğim, bahanesiyle alıp sattığını savundu. Gebze birinci. Ağır Ceza Mahkemesi, yirmi dokuz Ocak iki bin on üçte kararını açıkladı. Kurt'a yağma suçundan sekiz yıl dört ay hapis cezası verildi. Bu ceza kesinleşti. Ne var ki Kurt, bir daha tutuklanmadı. Azmettiren kim? Çep ile tetikçi Özyağcı ve keşifçi Kurt'un Maltepe cezaevinde tanıştıklarını düşünüyorum. Çep'in tetikçiyi ve keşifçiyi temin etmesi mümkündür. Bu iş beş yıldır arandığı halde yakalanamayan Çep için çocuk oyuncağı sayılır. Ancak cinayeti planlamak, özel harekatçıları eskort olarak kullanmak, katili aylarca Ankara'da saklamak, depremi fırsat bilip Yunanistan'a kaçırtmak Çep'in boyunu aşar.
Ateş'in azmettiricisi ÇEP değil, ÇEP'e suikast ihalesini verenlerdir. Görünen o ki, tutuklu yirmi bir kişi arasında azmettiriciler bulunmuyor. Şu halde Ateş suikasti, bir katilin azmettirdiği, bir gaspçının keşfini yaptığı, bir kapkaççının tetiği çektiği basit bir cinayete dönüştürülüp kapatılabilir. İsmail Saymaz'ın on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.